Arkadaşlar merhaba. Hülya Hanım'ın Patipark'ın ve Patipark ailesinin mensuplarının yapmış olduğu yaşam alanını ziyarete geldik. Gayet güzel çalışmaları yerinde gördük. Bakın bu kulübelerin yapmışlar, harika olmuş. Gölgelikleri, altta hemen zeminde hayvanların çişinin kakasının gideceği giderlerini yapmışlar. Çok güzel düşünmüşler. Çoğu belediye barınağında yok. Ve burada gördüğümüz, bakın arkadaşlar kulübelerin genişliğini, aralarını, ayrı ayrı yaşam alanları oluşacak ve özellikle burada hasta, yaşlı, sokakta yaşayamayacak hayvanlar olacak. Allah razı olsun kendilerinden. Bütün Türkiye'deki bütün belediyelerden biz bu çalışmayı bekliyoruz. Bakın burada eğer bir STK, bir gönüllü yardım ve desteklerle bunu yapabiliyorsa belediyelerin haydi haydi yapması lazım. Onlardan daha fazlasını bekliyoruz inşallah. Hülya Hanım bize bir de müjde verdi. Burada hemen yan tarafta ilk girişte bir kısırlaştırma merkezi yapacağını söyledi. Harika. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada gerçekten ihtiyaç var. İlçe belediyeleri elinden geldiği kadar destek olmaya çalışıyor ama bir noktaya kadar Ayaş olsun, Sincan olsun. Asıl büyük desteğe buranın asfalt çalışmalarını, altyapı çalışmalarını Sayın Mansur Başkanım, sizi tanıyoruz, vicdanınızı biliyoruz, ne kadar vicdanlı olduğunuzu. Lütfen sizden buraya asfalt çalışmalarına destek talep ediyoruz. Hülya Hanım'a destek olanların hepsine, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Harika bir çalışma çıkmış. İnşallah daha güzel olacak.
Evet.
Hülya Hanım.
Ben de lütfen özellikle Büyükşehir Fen İşleri'nden, çünkü en büyük belediye onlar ve Mansur Başkan'ın gerçekten ne kadar hayvanlar konusunda duyarlı olduğunu biliyoruz. Ondan özellikle rica ediyorum. Altyapı çalışması için bize lütfen destek verin ve böyle büyük bir alan bizim tek kendi çabalarımızla olmaz. Bizi destekleyen herkesten bize destek olmasını istiyoruz.